Bölümümüz 2005 yılında kuruldu ve 2009 yılından beri her sene mezun vermektedir. Bölümümüzün her döneminde yaklaşık 80 öğrenci bulunmakta ve zorunlu derslerimiz iki şube olarak açılmaktadır. Her şubede yaklaşık 40-45 civarı öğrenci bulunmaktadır. Bölümümüzde bir profesör, 4 doçent ve 4 yardımcı doçent öğretim üyesi bulunmaktadır. Öğretim üyelerimizin tamamı yurt dışında doktora, doktora sonrası araştırma veya çeşitli araştırma programlarında görev almış öğretim üyeleridir. Enerji, lojistik, üretim başta olmak üzere birçok güncel alanda çalışma yapmakta, yayınlar çıkartmakta, TÜBİTAK ve özel sektör destekli projelerde çalışmaktadırlar. 2020-2021 eğitim öğretim yılı kontenjanlarımız tam burslu 10 kişi, %50 burslu 25 ve ücretli 35 kişidir. TOBB ETÜ'yü tercih için en önemli sebepleriniz kaliteli öğretim ve ortak eğitim olanakları. İlk sebep olan öğretim kalitesinin en önemli göstergesi mezunlarımızın şu anda çalıştıkları iyi firmalar ve almış oldukları güzel pozisyonlar. Bir başka gösterge ise her sene düzenlenen ulusal proje yarışmalarında 4. sınıf öğrencilerimizin yaptıkları bitirme projeleriyle almış oldukları dereceler. Çeşitli ulusal yarışmalardan alınmış Türkiye çapında 5 birincilik, 1 ikincilik, 3 üçüncülük ve 18 finalistlik derecemiz bulunmaktadır. TOBB ETÜ'yü tercih için ikinci önemli sebebiniz de ortak eğitim programı. Bu ortak eğitim programından kısaca şimdi bahsetmek istiyorum. Bu programda öğrenciler her biri 3,5 aylık olmak üzere toplam 3 kere firmalarda çalışma imkanı bulmaktalar. Böylece öğrenciler mezun olurken toplam bir senelik bir iş tecrübesiyle okulumuzdan mezun olmakta. Bölümümüzü tercih edecek olan öğrencilerin matematik dersini sevmeleri ve disiplinli çalışma becerisine sahip olmaları yeterli. Tüm fakültede geçerli olan %70 devam zorunluluğu bizim bölümümüzde de geçerlidir. Fakültemizde derslerin %30'u İngilizce, diğer dersler Türkçe olarak verilmektedir. Endüstri Mühendisliği bölümünün de dersleri bu şekilde ayarlanmıştır. Biz %30 İngilizce olan derslerimizi endüstri mühendisliğine özel konularda kullanmayı tercih ettik. Türkçe derslerimizi matematik, fizik gibi temel bilim derslerinde. Bu şekilde öğrencilerimizin dünyadaki güncel gelişmeleri takip edebilecek İngilizce endüstri mühendisliği terimleri bilgi seviyesine sahip olmasını hedefledik.
Endüstri mühendisliğinde çift ana dal ve yan dal yapmanız da mümkün. En çok öğrencilerimizin tercih ettiği alanlar bilgisayar mühendisliği, işletme ve iktisat bölümleri. Ortak eğitim programı ile öğrenciler her biri 3,5 aylık süreli olmak üzere toplam 3 kere alanlarındaki firmalarda çalışma fırsatı buluyorlar. Ortak eğitim dönemleri tüm fakülte ile aynı olacak şekilde ilk ortak eğitim ikinci sınıfın birinci dönemi tamamlandıktan sonra başlıyor ve arkasından birer dönem okul, bir dönem ortak eğitim, bir dönem okul, bir dönem ortak eğitim şeklinde bu çizelge devam ediyor mezuniyete kadar. Böylelikle mezuniyet anında toplam 3 ortak eğitim tamamlanmış ve bir senelik bir iş tecrübesi edinilmiş oluyor. Bu süre, yani 3,5 aylık süre, diğer üniversitelerin staj olarak yaptıkları süreden çok daha uzun bir süre. Bu sürenin uzun olması bir de çeşitli avantajlar getiriyor. Bu sayede firmalar öğrencileri kendi elemanları gibi çalıştırabiliyorlar ve eğitebiliyorlar. Böylece öğrenciler gerçek anlamda bir iş tecrübesi elde edinmiş oluyorlar. Bu bir senelik süre boyunca öğrenciler farklı sektörleri ve firmaları yakından tanıma imkanı buluyor. Kendilerini değerlendirme ve geleceklerini bu bilgiler ışığında şekillendirme fırsatı buluyorlar ve de en önemlisi kendilerini göstererek çalıştıkları firmalardan iş teklifi alabiliyorlar. Böylelikle bizim öğrencilerimiz iş hayatına, mezuniyet sonrasına diğer öğrencilerden bir adım daha önde başlamış oluyor. Bölüm öğrencilerimizin sıklıkla ortak eğitim yaptığı firmalar Ford, MAN, Türk Traktör, TAV, Enerjisa, FNSS ve toplam 200 civarında firmayla ortak eğitim anlaşmamız bulunmakta. Yurt dışında ortak eğitim yapma fırsatları da mevcut. Eğitiminin bir bölümünü yurt dışında yapmak isteyen öğrencilerimiz de Erasmus Değişim Programı kapsamında çeşitli üniversitelerde bir dönem yurt dışında eğitimlerini tamamlayabiliyorlar. Dileyen öğrencilerimiz eğitimlerine devam ederken akademisyenlerimizin de projelerinde yer alabiliyorlar ve bu çalışmalardan dergi, konferans makalesi yayınlayarak konferanslara gidip sunum yapabiliyorlar. Mezunlarımızın sıklıkla çalıştıkları firmalar arasında yurt içinde TAİ, Türk Hava Yolları, Türk Traktör, Enerjisa, Arçelik, Aselsan, Havelsan, FNSS, MAN, Ford, Hazine Müsteşarlığı, Kalkınma Bakanlığı bulunmakta ve yurt dışında çalışan öğrencilerimizin çoğunluğu ise Avrupa, Amerika ile Kanada'da bulunmakta.